Metin Oktay, Lefter Küçük Andoniadis, Can Bartu, Tanju Çolak, Aykut Kocaman, Alex de Souza, George Hagi ve daha nice efsane isim. Çubuklu ve Parçalı'nın 115 yıllık rekabetinde bu hafta sonu Kadıköy'de dev bir randevu daha var ve yorumcumuz Orhun Sülüngür'le dev derbi başta olmak üzere birkaç konuyu daha sizle konuşacağız.
Evet.
Orhun hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Huzeyfe. İyiyim, ne olsun? Aynı. Uğraşıyoruz. Sen nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi tabii Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Normalde çok daha ateşli geçmesi beklenen, çok daha bu haftalarda aslında tansiyonu yüksek olması beklenirken bu sezon muhtemelen daha düşük tansiyonda, daha hedefsiz bir derbi izleyeceğiz.
Evet. Evet.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet. Tabii Trabzonspor'un performansı olsun, genel büyük İstanbul takımlarının ligdeki başarısız, bu seneki kendilerine daha önceki performanslarına nazaran başarısız performansları olsun. Dolayısıyla bu derbinin beklediğimizden daha düşük tempoda, daha düşük tansiyonda geçeceğini düşündürüyor bize. Ama nihayetinde derbi derbidir. Önceden yapılan favori tahminlerinin hiçbir önemi yoktur. Şu an yani puan durumuna da bakıldığında Fenerbahçe favoridir. Ama tabii gene ne olacağı hiç belli olmaz. 2 yıldır Kadıköy'de son 2 yıldan önceki 20 yıla ters olacak şekilde <laughs> Galatasaray galip ayrılıyor Kadıköy'den. Belki tekrar Galatasaray galip de gelebilir. Beraber de bitebilir. Her şey olabilir. Ama tabii favori Fenerbahçe. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ama güzel bir maç olacağını bekliyorum ben. Çünkü genelde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin hedefsiz kaldığı sezonlardaki derbi maçlar çok eğlenceli oluyor. Yani aklıma şu an bir iki tane örnek geliyor. Onların da hepsi çok güzel maçlardı yani.
Yani şöyle dediğin gibi özellikle tansiyon çok yüksek olduğu için bu derbilerde hani dünya derbisi falan diyoruz ama gerçekten futbol kalitesi çoğu zaman ne yazık ki çok kötü oluyor.
Hı hı. Evet.
Ancak arada da böyle çok iyi maçların çıktığı oluyor. İnşallah o işte hani tansiyonun biraz düşük olması tırnak içinde daha iyi bir futbola neden olur. Tabii Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu büyük ihtimalle forma giyemeyecek.
Sakat. Oynayamayacak. Evet.
Fenerbahçe son 7 maçının 6'sını kazandı.
Evet. Fenerbahçe çok iyi oynuyor.
Birinde berabere kaldı. O da zaten uzun bir kısmını maçın neredeyse 3'te 2'sini 10 kişi oynadı. Trabzonspor maçıydı. Orada da beraberlikle ayrılmıştı sahadan. Yani Fenerbahçe ciddi anlamda ağır basıyor ama işte derbilerinde özellikle hani bizim neslin hatırladığı o Samuel Johnson'ın vurduğu Emre'nin sırtına girip çarpıp kaleye giren toplar gibi falan hani favorinin ağır favorinin kaybettiği birçok derbi hatırlıyoruz.
Favorisi olmuyor. Tabii. Tabii. Tabii.
Hatta ligin ilk devresindeki maçta mesela Miguel Crespo şu an çok formda ama o zaman daha hani et mi tavuk mu balık mı pek bilinmezken golünü atmıştı.
Tabii. Aynen. Tabii hiç kimse hiç belli değildi. Evet.
Şimdi tabii çok daha iyi durumda.
Mesela ligin ilk yarısındaki maçta da puan durumuna bakıldığında ve form durumuna bakıldığında Galatasaray'ı favori gösteriyorlardı.
Yani ama Fenerbahçe son dakika 90+4'te Crespo'nun golüyle kazandı.
Ama Fenerbahçe tabii.
Tabii şimdi şöyle bir şey daha var. Galatasaray senin çok sevdiğin bir isim. Artık Galatasaray forması giymiyor ama Younes Belhanda varken Fenerbahçe hiç mağlup olmamıştı.
Evet.
Ancak Belhanda gittikten sonra ilk derbide mağlup oldu Fenerbahçe'ye. Buradan tabii Belhanda'yı Sevenler Derneği Başkanı Ömer Yazıcı'ya da selam olsun.
Evet. Evet.
Belhanda'nın olmaması tabii Kadıköy'de 2 yıldır kazanıyor Galatasaray. Belhanda artık yok.
Hı hı.
Belhanda'nın olmaması da Kerem'in olmaması kadar etkili olur mu?
Olur. Niye olur? Ya bu tabii demeye çalıştım. Belhanda'nın yaptığı işi Çıkıldao'dan beklemek, Belhanda'nın yaptığı işi Taylan'dan, Berkan'dan beklemek çok zor. Belki biraz Feghouli'den bekleyebilirsin. Galatasaray üzerinde konuşuyorum bunları.
O da zaten oynamayacak.
Onlar da o da zaten yok. Ya dolayısıyla Galatasaray'ın tabii Belhanda ile oynadığı oyunla şu an Belhanda'sız oynadığı oyun arasında dağlar kadar fark var.
Sakat.
Biraz daha direkt bir oyun düşünecektir Galatasaray. Fenerbahçe son 7 maçta kendisine <laughs> kazandıran oyun neyse, kendisinin sahada yaptığı doğrular neyse gene aynı doğruları yapmaya çalışacaktır.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin zaten oyunu belli, şablonu belli.
İsmail Kartal bir şey oturttu.
İsmail Kartal evet.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bazen cesur kararlar almalısınız. Rolünüzün ne olduğuna bakmaksızın.
Evet.
İsmail Kartal belki geçiş teknik direktörü olarak geldi. Belki bu Mesut ve Ozan'ın kadro dışı kararında çoğunluk yönetimin payıdır. Bunları bilmiyoruz.
Hı hı.
Ancak Mesut'un ve Ozan'ın kadro dışı kalması da bence bu takımın önünü daha da açtı.
Tabii.
Hatırlarsan Trabzonspor'un Yeni Malatyaspor'a 5-0 yenildiği bir maç vardı. Bugünkü Trabzonspor'un temellerinin atıldığı maç.
Evet. Tabii. Evet evet.
Buraklar, Onurlar kadro dışı kalmıştı.
Hepsi kadro dışı kalmıştı. Doğru.
O genç oyuncular, genç nüve ortaya çıkmıştı.
Evet. Evet.
Bu gençlerden de bahsetmişken tabii Arda Güler pırıl pırıl parlıyor. İnşallah da gol atar.
Umarım oynar. Umarım oynayacaksa ben de Galatasaray taraftarıyım.
Umarım oynar ve bak ben bir Galatasaray taraftarıyım. İnşallah oynar ve gol atar.
Umarım Arda gol atar. Umarım Türk Evet Arda Güler.
Arda Turan değil bu arada şimdi.
Umarım Arda gol atar. Umarım Arda iyi bir performans sergiler. Sakatlıksız, kazasız, belasız güzel bir derbi olmasını diliyorum. Dediğin gibi Arda Türk futboluna çok şey kazandıracak. Yani ona karşı Türk futbol severlerinin hepsinin büyük teveccühü var. Yani taraflı tarafsız herkesin var. Öbür taraftan dediğin gibi yani Fenerbahçe'de Mesut Ozan'ın kadro dışı bırakılması da çok doğru bir karar oldu. Çünkü takım içerisinde Fenerbahçe'de artık saha dışı faktörler takım üzerinde çok etkili olmaya başlamıştı. Yönetimin dediğin gibi kararı vardır. Hatta İsmail Kartal kendi istemişti Ozan'ın kalması durumunu.
Hı hı.
Bu Watford transferiyle alakalı bir sıkıntı, evet öyle bir sıkıntı vardı.
Gelmesini, geri dönmesini.
Kendi istemişti. Ama takımın bekası için öyle bir karar aldılar ve çok da doğru bir karar aldılar. Şu an benim şahsi tahminim Fenerbahçe büyük bir aksilik yaşamazsa ben ligi ikinci sırada bitirebilme ihtimalini çok yüksek görüyorum.
Bu maça özel peki skor tahminin nedir?
Bu maça özel skor tahminim. Ben berabere biteceğini düşünüyorum. Yani 1-1, 0-0, 2-2.
Ben de 3-1 Fenerbahçe diyorum.
Tabii.
Şimdi sana hatırlarsan sorular hazırlamıştım ilk programda.
Tabii.
Burada şöyle yapacağım. Her konumuz, bugün 3 konumuz var.
Hı hı.
İlk Fenerbahçe Galatasaray derbisiydi.
Okey.
Bununla alakalı bir soru hazırladım. Sormak istiyorum diğer konuya geçmeden önce.
Tamamdır.
Şimdi 2016-2017 sezonu Fenerbahçe'nin Kadıköy'de kazandığı son maç ve 2-0 bitmişti. O maçta Fenerbahçe'nin gollerini kim atmıştı? İki golü de aynı isim atmıştı.
İki golü de aynı isim attı.
Hı hı.
Webo.
Yok. 16-17 sezonu bu arada.
16-17 mi? Dur. 16-17. Şimdi dur. Sayabiliyor muyum? Vaktim var mı? Bir önceki sezon Mustafa Muhammed attı, 1-0 Galatasaray kazandı. Ondan önceki sezon 3-1'lik maç.
Hı hı.
Ondan önceki sezon bir
Bu işte Ali Palabıyık'ın çok tartışıldığı maçtı. 1-1 biten.
1-1 biten Elif Elmas attı, Onyekuru attı 1-1.
Onyekuru attı. Elif Elmas attı.
Ondan önceki maç 0-0.
0-0 bitti.
Ondan önceki maçı
Fenerbahçe 2-0 kazandı. 16-17 sezonu. Beşiktaş'ın ligde şampiyon olduğu.
Beşiktaş şampiyon oldu.
Tabii.
Fener ikinci oldu.
Hı.
Tamam, golleri galiba hatırlayacağım.
Birini de penaltıdan attı.
Emenike yok, Emenike değil.
Yok.
Ya, Sov mu?
Ya, çok yanlış yerlerdesin. Yo, ne sen 13-14'e falan gittin.
Ya ikisi de penaltı. Hatta son biri penaltı, biri şey.
Biri penaltı, birini böyle tam yayın oradan bir yerden vurdu. 90'a girmişti.
Penaltıyı da Melo yaptırmıştı diye hatırlıyorum.
Yok yok. Melo yok 16-17 sezonunda Galatasaray'da.
Ben çok farklı yerlere gittim.
Sen ben söyle Robin van Persie.
Sen söyle kim? Hatırladım.
2016-2017.
Çevirmişti böyle müthiş ayak içi.
Aynen. Sen gittin 13-14'e falan gittin.
Muslera böyle kalmıştı. Doğru doğru hatırladım.
Sen çok önceye gittin.
2-0.
Şimdi ikinci konumuza geçelim.
Tabii geçelim.
Valerien Ismael.
<laughs> Bir öncekinde yeterince rezil olduk.
Aynen.
İkinciye geçelim. Evet.
Valerien Ismael.
Evet.
Beşiktaş'ın yeni hocası.
Yeni hocası. Evet.
Hemen çiçeği burnunda Trabzon deplasmanına çıktı. Fena olmayan iyi bir efor oyunuyla 1-1 beraberlikle ayrıldı. Valerien Ismael hakkında neler düşünüyorsun?
Valerien Ismael hakkında çok iyi düşüncelere sahibim. Genç işte klasik Türk sporunda derler ya, başarıya aç, iştahlı genç hoca.
İştahlı.
İştahlı genç hoca. Valerien Ismael bu tabire şeydir. İyi futbolcuydu. Bayern Münih'te oynamıştı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Kendisinin teknik direktörlük kariyeriyle ilgili geçen şöyle bir şey okudum. Linz, Lask Linz, Avusturya, Lask.
Lask Linz. Lask Linz.
Ben bu isimler konusunda bir ilerleme kaydet.
Söyle bir daha <laughs> söylesene bunu. Bu
Lask Linz.
Lask Linz.
Lask Liz.
Linz. Lask Linz.
Lask Linz.
Heh.
Tamam. Lask Linz'de hocayken bunlar ligde bayağı önde gidiyorlar. Sonra pandemi patlıyor. Pandemi patladıktan sonra bir kaçak göçek antrenman yaptırma istiyor Valerien Ismael ve yaptırıyordu. Orada sportif direktör galiba o zaman da.
Hem sportif direktör hem hoca olması lazım.
Hem de teknik direktör.
İkisi birden.
Evet. Orada o antrenmanı yaptırıyor. Sonra bunu fark ediliyor bu. Bunun da tabii o zaman Salzburg'la çekişiyor. Salzburg'u da izleyiciler de biliyordur. Bilmiyorlarsa da buradan söylemiş olalım. Salzburg dünyanın en büyük enerji içeceği firmalarından birinin sahibi olduğu bir takım Salzburg.
Leipzig gibi, New York gibi birçok şubesi var.
Leipzig gibi Formula 1 takımı da var hatta birçok şeyi olan o enerji içeceğinin. Neyse bu belli olduktan sonra şikayet ediliyor. Orada hatta bir lobicilik faaliyeti falan döndüğü de söyleniyor. 15 puanını siliyorlar Linz'in.
15.
15 puanını siliyorlar.
Dolayısıyla takım da şampiyon olamıyor. Ama o takım cidden çok iyi bir takımken o takımın hocası da Valerien Ismael'di.
Hı hı. Zaten ilk kendini orada gösterdi.
Tabii Linz'de.
Öncesinde Bundesliga'da böyle kısa dönemli bir iki işte Nürnberg ve Wolfsburg'tu sanırım iki şeyi var.
Tabii.
Onlar başarılı geçmiyor kısa dönemli. Ondan sonra işte Lask Linz'le beraber kendini gösteriyor. İsmail mi artık Valerien Hoca mı diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Valerien Hoca. Şöyle bir durum da var. Şimdi Beşiktaş Valerien Ismael için de büyük şans. Çünkü kendisini gösterebileceği bir arena ve şakam bir yana benim şahsi fikrim Beşiktaş ligdeki en iyi kadroya sahip.
Hı hı.
En kaliteli kadro.
Yani ama işte seneye mesela Pjanic gidecek, Batshuayi kötü oynuyor ama gidecek falan.
Kalite olarak evet. Evet.
Kadroda biraz değişecek ama yani ben ilk maçtan üçlü çıkması hemen kendi felsefesini ve cidden iyi bir efor göstermesi.
Evet. Tabii.
Hani Teixeira, Ghezzal'le falan oynuyorsun. Ghezzal tabii tabii.
Rozier Mozier çok güzel oynadı. Gol de attı.
Ghezzal de çok iyi oynadı.
Ghezzal de iyi oynadı. Meğerse ki yani demek ki böyle ufak dokunuşlar gerekiyormuş.
Tabii. Ben ama şunu da söylemek istiyorum. Yani Valerien Ismael o adam mı bilmiyorum. Hani şey hem böyle parlayan hem de gerisini getirebilen. Bana sanki biraz daha böyle Tudor Bilic karışımı gibi. Hani nasıl söyleyeyim? Takımı hazırlayacak, son noktaya getirecek ama o son imzayı yani Şenol Güneş mi olur, başkası mı olur bilmiyorum.
Şenol Hoca gelecek değil mi sonra? <laughs>
Hani nasıl mesela işte Galatasaray'da Tudor'un yerine Fatih Terim geldi.
Tudor Fatih Terim.
İki defa şampiyon oldu. Bilic'in kadrosunun üstüne Şenol Güneş geldi. O tabii bunlar da kendi dokunuşlarını eklediler.
Evet.
Usta teknik adamlar. Bu hani sanki Valerien Ismael de Beşiktaş'ı tekrar bir yapılanmaya sokacak ama o pastanın üstündeki çileği başka hoca koyacak gibi hissediyorum. Ama bakalım İsmail'le alakalı sorumu sorayım mı? Valerien Ismael Hoca ile alakalı.
Sor hocam. Sor hocam.
Hangisi Valerien Ismael Hoca'nın forma giydiği takımlardan birisi değildir futbolculuk dönemi?
Değildir. Okey.
Bayern Münih, Werder Bremen, Lens, Crystal Palace, Wolfsburg.
O giydi. Giydi. Fransa'ya gitmedi ya Lens.
Fransa'ya gitmedi mi?
Gitti mi?
Futbola Fransa'da başladı, Strasbourg'da.
Sonra aa
Adam Fransız zaten.
tamam adam Fransız onu biliyorum da. Fransa'ya sonradan gitti mi gitmedi mi onu düşünemedim.
Yok.
Şeye göre Crystal Palace mı?
Crystal Palace'da da oynadı. Wolfsburg'da futbolculuğu yok.
Wolfsburg tabii canım ya.
Teknik direktörlüğü var.
Ya Münih'te oynadın. Bak Münih ve şeyi biliyorum.
Werder Bremen'e.
Werder Bremen'de oynadığını biliyorum.
Oralarda şampiyon oluyor zaten.
Aynen.
Lens, Strasbourg'u var ilkin.
Hatta o efsane Werder Bremen şeyinde de vardı.
Hatta bak Lens şampiyon olan tabii.
Evet. Efsane kadroda.
Hatta şöyle Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığı zaman 2000'de yarı finalde Leeds'le oynuyor ya.
Evet.
Diğer tarafta da Arsenal'la Lens oynuyor. İşte o Lens'ta Valerien Ismael forma giyiyor.
Evet. Aynen.
Pascal Nouma falan.
Arsenal elemişti.
Crystal Palace'ı da var Valerien Ismael'in ama Wolfsburg'da teknik direktörlüğü var.
Baya baya oyuncuymuş yani.
Oyunculuğu yok. İyi, iyi topçuydu ben hatırlıyorum.
Vay be.
Yani fizikli falan güzel topçuydu. Şimdi hemen geçelim üçüncü konumuza.
Okey.
Dünya Kupası'nın grup kuralları çekildi.
<laughs> Evet.
Katar'da olacak. Kasım ve Aralık ayında olacak. Hiç alışık olmadığımız bir Dünya Kupası.
Evet.
Ne bekliyorsun? Grupları okuyayım mı?
Birincisi grupları okumadan önce ben şunu söyleyeceğim. Kura çekimi çok saçma geldi bana. Ona değinmek istiyorum. Ya işte kura çekimi de geliyor.
Seri başları var, gruplar var. Seri başını çekiyor. Orada tekrardan bir tane daha çekmek zorunda gibi.
Ha. Hı hı.
Yani bir tane daha çekmek zorunda olduğu için mesela İngiltere'yi çekiyor. İngiltere zaten kesin B'ye gidecek ama gene onu çekecek yani.
B'ye gidiyor. O bir heyecan olmuyor değil mi? Şey yani.
Evet, çok saçma oluyor ya.
En azından farklı gruplar olsaydı
Ben Infantino başkanımı bekledim yani. Orada olsa çekse böyle bir gerilim yaratsa bir şey yapsa.
sıcak top soğuk top var mı falan diye.
Tabii.
Şimdi gruplar hakkında da hemen kısaca birlikte bakalım şöyle.
Tamamdır.
Bak Katar, Ekvador, Senegal, Hollanda. Burada zaten Hollanda yani yine bir Dünya Kupası yaparız ama aynen Katar'da çok zor bir grup olmasa da buradan çıkamaz.
Hollanda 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 Senegal gider abi orada.
Şu grup çok iyi. İngiltere, İran, ABD. Yani böyle var ya hani buraya bir de men edilmese bir de Rusya düşse efsane grup olurdu böyle.
Oo! <laughs> Süper grup. Tabii tabii. Kan kan çıkardı ya.
Efsane bir grup olmuş cidden.
Ukrayna şey mi?
İskoçya, Ukrayna İskoçya galibi de bu gruba gelecek.
Ukrayna İskoçya galiba.
B grubuna.
Oraya Ukrayna gelir abi. Bak gör.
Yani olabilir.
Bak eşleşme daha oynanmadan söylüyorum Ukrayna gelir.
Güzel olur.
Kesin. Herkes yani notunu alsın Ukrayna geliyor.
<laughs> Güzel, güzel olur.
Bakın görün. Bakın görün. Evet.
Arjantin, Suudi Arabistan, Meksika, Polonya var. Burada Arjantin tabii favori ama Meksika da iyi takım.
Arjantin, Polonya bir de. Meksika'da iyi takım. Meksika, Polonya şey yapar.
Burada Suudi Arabistan avaraj takımı olur.
Messi gidiyor değil mi Dünya Kupası'na?
Gidiyor gidiyor.
Son.
Fransa, Danimarka, Tunus var. Öbür tarafta Birleşik Arap Emirlikleri, Avustralya, Peru galibi gelecek. O grup karışık.
Tunus'la alakalı, Tunus futboluyla alakalı bir gün uzun uzadıya konuşuruz Huzeyfe.
Evet, Tunus'a geçen günlerde gitmiştin.
Evet, Tunus'la alakalı.
Burada da Fransa ve Danimarka açık favori.
Evet.
Mesela şu grup güzel grup. İspanya, Almanya, Japonya, Costa Rica, Yeni Zelanda galibi gelecek.
Japonya müthiş top oynuyor. Bazı turnuva maçlarını hatırlıyorum Japonya'nın.
Tabii tabii.
O kadar yani zaten herhalde kültürel bir şey. Bir şey o kadar sistematik yapmaya alışmış ki millet ve milli takımın kendisi. O kadar güzel top oynuyorlar ki ya Almanya'yı gider yenerse Japonya kimse şaşırmaz.
Tabii bir de bunlar şey ya Japonlar 2050 Dünya Kupası'nı alma hedefleri var. Daha çok var ama 50 olması lazım.
2000 olabilirler. Hiç şaşırmam.
Belçika, Hırvatistan, Fas, Kanada
Belçika ise Hırvatistan, Fas Kanada. Güzel grup.
güzel grup.
Belçika gider orada falan.
Brezilya baba yine güzel gruba düşmüş. Sırbistan, İsviçre, Kamerun.
Ya, Huzeyfe bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Brezilya'yı ben bazı dünya kupalarında ciddi manada böyle bir kıyak geçme durumu var. Çünkü Brezilya gruplarda hep kolay gruba düşüyor.
Evet.
Yani böyle bir şey olmaz. Bu
Burada da en son grup var. Boş ver Brezilya'yı şimdi.
son grup.
2010 Dünya Kupası'ndaki Gana Uruguay maçını hatırlıyor musun?
Ne diyorsun?
Gana Uruguay yine aynı grupta.
Ne diyorsun?
Portekiz, Gana, Uruguay, Güney Kore.
Portekiz, Gana, Uruguay.
Uruguay, Güney Kore. Çok güzel grup.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Turnuvanın en güzel grubu.
O ölüm grubu Almanya ile Almanya, İspanya, Japonyalı gruptan sonraki ya o grupla yarışır.
İspanya bence bu grup daha zorlu.
Aynen.
Yani çünkü Güney Kore, Heung-min Son, işte Kim Min-jae, buradan Erhan'a da selam olsun uyuyor.
Tabii. Kimice evet.
Yardımcı yönetmenimiz geçici.
Evet. <laughs> Geçici yardım.
Güzel gruplar var. Ama ben yani 98'den beri Dünya Kupalarına aşina sayılırım iyi kötü. Abi ya kışın Dünya Kupası ne bileyim yani.
Kar yağma ihtimali yok değil mi? Katar'a ne kar yağacak?
Yok canım, Katar'a kırmızı kar yağarsa.
Kırmızı kar yağar.
<laughs> Şimdi Dünya Kupaları ile alakalı da sana bir soru sormak istiyorum.
<laughs> Evet. Bunu da bilemeyeyim. Zaten üçüncü soruyu da bilemezsem.
Aynen.
Evet.
Bunu ama her türlü bilirsin.
Evet.
2010 Dünya Kupası'nın gol kralı kimdir? A. Diego Forlan, B. Thomas Müller, C. David Villa, D.
Bilemem.
Wesley Sneijder.
Snyder dedi. Şey ya. Forlan mı? Değil mi? O da mı yanlış?
Şimdi burada sana şöyle bir kıyak geçtim.
Evet.
Bu dört isim de beşer gol atmıştı.
Evet.
Hepsi gol kralı olmuştu.
<laughs> Gidip Forlan mı?
Yani işte Forlan'da, Müller'de, Villa'da hepsi beşer gol attı.
Hepsi 4 gol attı. O zaman hepsi doğru.
Hepsi gol kralı. Hepsi doğru.
Tamam abi. Ya benim bilemeyeceğimi bildiğin için.
Yani böyle bileceğin bir şey buldum.
Eyvallah. O turnuvada herkes bilmez Vitek vardı Slovenya'da.
Robert Vitek Ankara Gücü'ne geldi.
4 gol attı değil mi?
3 ya da 4'tü.
O da işte belki o sıralamada Vitek de olabilir.
Vardır vardır. Vitek vardı.
Ya Vitek aynen.
Slovakya ile zaten 2 tane 3 tane penaltıdan attı. Bir de şimdi tabii Sapara Mapara güzel kadroydu.
Ankara Gücü'ne geldi sonra. Doğru diyorsun. Tabii efsane Ankara Gücü kadrosu.
Süre akıyor, hızlanmamız lazım.
Okey, hızlanalım.
En son şeye geçelim. Eren Baba şunu sorular çok zor.
Soruları.
Gelen soruları cevaplayalım.
Bu sosyal medyadan gelen.
Aynen, sen aç hemen bir tane. Kimin sorduğuyla beraber.
İsim okuyoruz.
Tabii.
En güzel soruyu ben çektim. Niye biliyor musun? Heysem'in sorusunu çekmiş. En son çok iyi olduğumuz maç 2-0'lık Fransa galibiyetiydi. O maçta iki bozucu sert orta saha ile önce oynatma mantalitesiyle çıkıp maçı kazanmıştık. Doğru. Dorukan ve Mahmut Tekdemir ikisi.
Mahmut Tekdemir.
Sizce milli takımdaki ana problem büyük takımız rehavetine kapılıp orta sahayı yumuşak tutmak mıdır? Hashtagleri de okuyayım. GSB, Team Mouse, Binbaşı Tezcan. Binbaşı Tezcan'a da buradan selam olsun.
Hayırlı tezkereler dinliyoruz.
Hayırlı tezkereler diliyoruz kendisine.
<laughs> Evet, sorunun cevabı nedir Orhun Bey?
Evet hocam. Büyük takım mantalitesiyle bazen oynamak lazım. İç saha maçlarında özellikle mesela Fransa o maçta cidden öyle oynamıştık ve müthiş oynamıştık. Bozmuş ya. Pogba'yı bozmuştuk ya şaka maka. Bildiğim boğmuştuk Konya'da. Perişan etmiştik Fransa'yı.
Ama başka maç yok. İşte Fransa'nın çiçek bence var ya, o maçı bizim yenme sebebimiz Fransa'nın havaalanından stada çiçek turizm <laughs> otobüsüyle gelmesiydi.
Ama başka maç yok. Ha. Çiçek turizm. Evet. Bir de o maçın rövanşında da berabere kalmıştık.
Ha ha 1-1.
1-1. Orada da gene benzer. Orada da bizim bir Burak bir gol atsa yeniyorduk ya işte 2-1.
Tabii tabii.
Bir tane pozisyon vardı.
Ya biz ama işte o maç bize aldatıcı oldu.
Evet.
Yani o hem rehavete girdik hem de şeye çok
Rehavete girdik, orası doğru.
tutulduk. Bok.
Ama büyük oynamak da bazen gerekiyor.
Tabii.
Evet.
Şimdi ikinci soru yine Heysem'den gelmiş.
Evet.
Canım kardeşim. Tebrikler. Konuşulmayanların konuşulduğu hastasına dediğimiz programların müdavimiyiz.
Eyvallah. O mikrofona vurdu.
Orhun Bey'in futbol bilgisine hayran kaldım.
Eyvallah, eyvallah.
Çok sayıda pro lisanssız teknik adamın görev yaptığı ligimiz futbolunda mutlaka daha aktif rol almalı diye düşünüyorum.
Evet.
GSB Team Mouse demiş.
Çok sağ ol Eysem. Allah razı olsun. Bu bizim çalıştığımız yerin yanında biliyorsun bir Halı saha mevcut. Orada bazen sentetik, orada amatör maçlar oynanıyor.
Sentetik ama tam saha şeyi, yani futbol sahası standartlarına sahip.
Bazen öğle arasında izliyorum. İyi futbolcuyu tanıyorum. Şu kamera benim. İyi futbolcuyu tanıyorum. 10 metre öteden diyorum bu topçu olur, bu da yok abi, bunda olmaz. Topu ayağına ilk aldığı an bir kişinin futbolcu olup olmadığını anlayacağın ilk andır. Topu ayağına atıyor, bakıyorum oluyor, olmuyor. İki kez, hatta sen de şahitsin, öğlen gol dedim, gol oldu. Yani orta geldi, gol dedim, gol oldu.
Aynen. Bakmayın buradaki soruları bilemese de biliyor futbolu.
Evet. Soruyu bilemesem de futboldan anlarım.
İleride inşallah daha aktif rol alırsın.
İnşallah hocam.
Artık programın sonuna geldik. Biraz da süreyi uzattık.
Evet. Tamamdır.
Mesut oradan bana el kol yapıp duruyor.
Hı hı.
Kendi kameramıza doğru geçmeden önce kısa bir selamlama yapmak istiyorum.
Evet, dönelim hocam. Evet hocam. Hadi yapalım.
Doğru Bilgi'nin adresi Tayfun Turan'a buradan selamlar gönderiyorum. Serdar Tezcan'ın yeğeni Samet Özkan iyi bir ayak oyunları izleyicisi. Bunu çok iyi biliyorum.
Evet, Samet.
Samet'e buradan selam. Dayın da istemişti.
Samet'e selam.
Bir de en küçük kardeşim Halit Eymen'e sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi oraya bakarak.
Oraya, bu kameraya. Evet.
Arkadaşlar abone olmayı, yorum yapmayı, özellikle sorularınızı yazmayı Erhan Bey de dahil olmak üzere unutmuyoruz. Evet. Yayını paylaşmayı. İlk haftaya göre ikinci hafta çok daha iyi bir izlenme sayısına ulaştık. İnşallah artarak devam eder. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Umuyoruz ki sizler de bizi seviyorsunuzdur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.